Pembe ayakkabılarımı alay edilmemek için siyaha boyamak amacıyla bir kalem kullandım. Ama sınıfta sınıf arkadaşlarım yine de sırrımı fark etti. Ablandan kalan eski iç çamaşırlarını bile giyiyorsun. Kendimi savunmadım. Öğretmen bile sinirlendi ve dersi bozduğumu söyledi. Okuldan sonra otobüse bindim. Kimse bana karşı dostça değildi. Bir kız zorba bana kirli bir ekmek parçası fırlattı. Benimle alay etti ama ben sadece sessizce dayanabildim. Eve gittiğimde en sevdiğim çizim defterimi açtım. O defter beni iyileştiren tek şeydi. Ama küçük kız kardeşim tarafından karalanmış olduğunu gördüm. Bunu kabul etmedi. Tartıştığımızı duyan babam içeri girdi. Gerçeği biliyordu ama hiçbir şey söylemedi. Ailem her zaman ablamı ve küçük kardeşimi kayırıyordu. Ben hep aynı yırtık spor ayakkabıları giyiyordum. Yeni bir çift istediğimde bana sadece ablamın eski ayakkabılarını veriyorlardı. O gün okulda bir koşu yarışı düzenlendi. Hızımla kendimi kanıtlamak istedim. Aniden Leslie adında bir kız yarışa katıldı. Umursamadım. Yarış başladığında tüm gücümle koştum ve hatta öne geçtim. Ama bitiş çizgisine gelmeden hemen önce Leslie beni geçti. Şampiyonluğu kolayca kazandı. Tamamen yıkıldım. Leslie yanıma geldi, elini uzattı ama ben öfkeli olduğum için elini geri çevirdim. Leslie yeni gelen bir öğrenciydi ve o da sık sık zorbalığa uğruyordu. İkimizin de talihsiz ruhlar olduğunu fark ettim. Bir gün okul otobüsünde Leslie zorbanın koltuğu olduğunu bilmeden en arkaya oturdu. Onu hızlıca kendi koltuğuma çektim ve kurtardım. Ben ve kız kardeşim indiğimizde Leslie'nin de orada indiğini gördüm. O zaman onun yeni komşum olduğunu öğrendim ve birbirimize daha çok yakınlaştık. Ertesi gün cesaretimi topladım ve çizim defterimi Leslie'ye gösterdim. Çizimlerimi çok sevdi ve şimdiye kadar gördüğü en iyi çalışmalar olduğunu söyledi. Ondan hoşlanmaya başladım. Bir gün gizemli bir ormanda birlikte oynarken terk edilmiş bir ağaç ev keşfettik. Sonra malzemeler toplayıp burayı gizli üssümüz haline getirdik. Doğum günümde ailem hiç umursamadı ama Leslie bana bir hediye verdi. Kutuyu açtım, bir set boyama malzemesiydi. Aldığım en güzel hediyeydi. O günden sonra en yakın arkadaş olduk. Ama bir gün trajedi yaşandı. Ailem Leslie'nin bir kaza geçirdiğini söyledi. Artık bu dünyada değildi. Bunu kabullenemedim. Dünyam kararmış gibiydi. Ertesi gün Leslie'nin portresini küçük bir teknenin üzerine koydum. Onu asla unutmayacağım. Cennette mutluluk bulmasını diliyorum.